Bu bir çilek ve sen bu çileği yemelisin. Evet, çilekler yenir. Aç bakalım ağzını. Hayır, parfüm olarak kullanamazsın. Hayır, çileği yemelisin. Aç bakalım. Demek ki sen çilekten bir parfüm yaptın. Kokusuna bakabilir miyim? Gerçekten çok güzelmiş. Hadi şimdi bütün hayvanlarımızı sıraya diziyoruz. Ah hayır, dikkatli ol. Düzgün olmadı. Hayvanlarla nasıl oynamak istersin? İstediğin gibi dizebilirsin. Bu hayvanın adı neydi? Evet evet, sen biliyorsun. Bak bakalım bu hayvanın adı neydi? Hayır, fil değil, aslan da değil. Bir daha bak. Bak işte turuncu siyah. Bu hayvan neydi? Şimdi sana bir hayvan saklayacağım. Bakalım bu hayvanın hangi hayvan olduğunu bulabilecek misin? Kapat gözlerini. Hmm, hayır, kurabiye. Kurabiye yiyemezsin. Hayır, biz normalde kurabiye yemiyoruz. Kurabiye sağlıklı değil. O yüzden yumurta yemelisin. Aa, demek ki kurabiye istiyorsun benden. Hemen sana bir kurabiye hazırlıyorum. Demek ki sen bugün bir kurabiye canavarısın.